Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte yirmi üç Nisan vlogu çekiyoruz. Saçlarımı ne yaptırsam diye düşünüyorum ama bakalım.
Evde hızlıca hazırlanıp çıktığımız için hazırlanırken video çekemedik, değil mi?
Evet.
Saçını göster. Bir etkinliğe katıldık, o yüzden acele ettik.
Arkadaşlar kombinim böyle.
Kombin de bu şekilde. Saçları da çok güzel olmuş. Çünkü sen çok güzelsin, değil mi? Ne yaptık bugün?
Arkadaşlar ben bugün yirmi üç Nisan'a katıldım. Etkinlik yaptım, hopladım, zıpladım.
Paket! Bağırma filikalar. Bana bak. E, tamam tamam eğilme. E, diyorum ki beş katlı ev yapalım. Nasıl olsa onları atlattık.
Evet doğru Pipet.
Evet evet beş katlı bir ev. Beş katlı bir ev. Diyorum ki salıncağı acaba ilk olarak ben mi sallansam sen mi sallasan?
Ben sallansam daha iyi olur.
Tamam ben.
Yakaladık sizi.
Artık bizi bir rahat mı bıraksanız?
Hayır olmaz.
Evet olur.
Olmaz olur.
Olma olur. Lütfen buraları toparlıyorsunuz ve ellerinizi yıkıyorsunuz.
Ellerimizi falan.
Hadi bakalım.
No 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 biz ellerimizi kirletmedik, o yüzden yıkamıyoruz.
İyi ama mahalleyi kirletiyorsunuz.
Hayır, biz sadece bu sokağı kirletiyoruz.
Ya bu sokağı kirlettik ya.
Akıllım, sokaklar, ormanlar, nehirler, hatta denizler bütün insanların ortak alanı. Hep siz burayı kirletmekle her yeri kirletiyorsunuz.
Kim?
Hazır mıyız? Duyamadım. Üç, iki, bir.
Kaldır kaldır kolları kaldır, kaldır kaldır kolları kaldır, salla salla elleri salla, salla salla elleri salla. Şimdi alkış şak şak şak, şimdi alkış şak şak şak.
Daha hızlı.
Kaldır kaldır kolları kaldır, kaldır kaldır kolları kaldır, salla salla elleri salla, salla salla elleri salla. Şimdi alkış şak şak şak, şimdi alkış şak şak şak.
Daha hızlı.
Kaldır kaldır kolları kaldır, kaldır kaldır kolları kaldır, salla salla elleri salla, salla salla elleri salla. Şimdi alkış şak şak şak, şimdi alkış şak şak şak.
Daha hızlı.
Kaldır kaldır kolları kaldır, kaldır kaldır kolları kaldır, salla salla elleri salla, salla salla elleri salla. Şimdi alkış şak şak şak, şimdi alkış şak şak şak.
Daha hızlı.
Kaldır kaldır kolları kaldır, kaldır kaldır kolları kaldır, salla salla elleri salla, salla salla elleri salla. Şimdi alkış şak şak şak, şimdi alkış şak şak şak.
Daha hızlı çıldır.
Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim.
Adam merdivende oturmuş bunlara.
Aa, ne olmuş?
Evet, bunlar sahne işte, tiyatro. Van Devlet Tiyatrosu.
Birazcık şöyle yapayım. Arkadaşlar görsün.
Maskeliler oyunu.
Evet. Aa, bu ne?
Güzel çek.
Arkadaşlar ben şu ortadakini tanıyorum.
Kim?
Hani şey.
Çok güzel.
Bunu nasıl yaptılar? İkinci gün yazıyor.
Aa, fotoğraflara bak.
Aa, küçücük ama gerçek fotoğraf ya.
Fotoğrafları net çek. Şimdi uzaklaştır.
Ben de görmeye çalışıyorum.
Çok uzaklaştır.
Şunu da gör.
Gerçek gibi ya her şey. Çok iyi yapmışlar.
Evet.
Burada bir şey yok.
Evet.
Aa bak.
Aa, bu ne? Onları görmüştünüz. Şöyle tekrar bir gösterelim. Bunu gördünüz mü acaba?
Burada bir şey yok. Burada çok şey değil. En güzeli şu masaya bak.
Evi yıkılmış. Ben bunu hiç görmemiştim ya.
Bak buraya. Bu çok güzel. Bence en güzelleri bu.
Evet.
Aşırı gerçek duruyor.
Bu halı arkadaşlar.
Balkona halı sermişler, evet. Hadi in.
Bu kadar.
Eğlendik mi?
Oyun, evet.
O zaman bay bay.
Oyuncak aldım. Bye bye.